Şimdi e, karşımızda bir istihbarat ve operasyon örgütü var. Fethullahçı terör örgütü.
Hı hı.
E, bunun yaptığını mutlaka çok geniş çerçevede değerlendirmek gerekiyor. Bir kere Fethullahçı terör örgütü Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı bir operasyon aygıtı.
Hı hı.
Ve hala canlı içimizde e, ve hala operasyon çekebiliyor. İşte en son Ankara Emniyetinde Nurcular, FETÖ'cüler işbirliğiyle bir siyasete kumpas kurulmaya çalışıldı. Başındayken ortaya çıkarıldığı için şimdi başka şeyler tartışıyoruz. Yani hala operasyon kabiliyetini yitirmemiş bir örgütten bahsediyoruz. Yurt dışındaki medya elemanları, operasyon elemanları e, aynen Balyoz, Ergenekon süreçlerinde olduğu gibi, on yedi yirmi beş Aralık MİT Müsteşarı'nın tutuklanma girişiminde olduğu gibi ve on beş Temmuz, tabii on beş Temmuz'u ayrı tutmak lazım. Bu, bu ayaklarda operasyon kabiliyeti son derece yüksek.
Hı hı.
Bir, e, FETÖ'cüler var devletin içerisinde. İki, onlarla işbirliği yapan Nurcusu, Süleymancısı veya işte başka gruplar, e, menzilcisi veya onların kılığına girmiş FETÖ'cüler var. Bir de FETÖ'cüler var tabii doğal olarak. Dolayısıyla hala kabiliyetleri, yani operasyon kabiliyetleri var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri böyle bir örgütü e, başsız bırakmaz. Şimdi burada yapılan da bu aslında. Bana göre bu. Çünkü FETÖ aynı zamanda yüz yirmi ülkede, yüz, yüzün üzerindeki ülkede aktif. Şimdi böyle bir istihbarat ağını Amerika e, yıllarca uğraşsa kuramaz. Dolayısıyla bu örgütün yönetilmesi lazım. Peki nasıl yönetilecek?
Hı hı.
FETÖ elebaşının sağlığı yerinde değil. E, her an her şey olabilir. Onun yerine e, geçecek birisi lazım. Kim olabilir bu? Biliyorsunuz bu liderlik kavgası uzun zamandan beri var. Ve dört gruba ayrılmış durumdalar. Gelenekçiler var. Mesela Mollalar grubu var. Bunlar işte başını İsmail Büyükçelebi çekiyor. Bunlar pek operasyon şeyinde değiller, e, noktasında değiller. Operasyon noktasında olan Cevdet Türkyolu, e, Mustafa Özcan grubu. Bunlar hem paraya hem operasyon timlerine, ekiplerine hakimler. Yurt dışına kaçmış olan bütün firarilerle irtibat halindeler. İşte Osman Hilmi Özil diye emniyet imamı vardı hatırlarsanız, Kozanlı Ömer lakaplı, kod adlı.
Evet.
Bu kişi de onlarla beraber. Dolayısıyla bunlar bu operasyon kabiliyetini korumak istiyorlar. Niye? Çünkü Türkiye hala operasyona açık bir ülke. Dolayısıyla FETÖ elebaşını güvenli bir yere gö- götürüp orada muhtemelen bir süre sonra öldüğü haberini e, ortaya koyarlar. Çünkü doktor da yanında, Adil kod adlı, e, Doktor Adil dedikleri.
Hı hı.
E, bu kişi de öldü diye ve ölürken de birini işaret etmiş olacak. O da kim olacak? Muhtemelen yine yanlarında olan Barbaros Kocakurt. Bu Türkiye imamıydı. Bu bir kukla. Yani FETÖ operasyon ekipleri ne yaparsa, ki biz bu kişinin ismini nereden biliyoruz? Muhsin Yazıcıoğlu suikastinde dosyanın üzerinin kapatılması konusunda aktif çalışmış birisidir. Aynı zamanda bütün operasyonları da bilen birisidir.
Hı hı.
Türkiye imamlığı yapmıştır. Şimdi dolayısıyla e, FETÖ elebaşı ölürse Ki buldu falan filan deniyor. Ölürse örgüt dağılmaması, konsolide olarak bir arada tutulması için ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin operasyon aygıtı olarak hayat varlığını sürdürebilmesi için böyle bir e, ne diyelim senaryoya ihtiyaçları var. Dolayısıyla onların kontrolünde olan bir noktaya götürdükleri çok aşikar. Yoksa hani e, kaçırıldı veya işte uyutuldu falan gibi şeyler çok e, böyle e, durumu izah etmiyor. Niye kaçırılsın ki? Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nde C I A'nin gözetiminde, F B I'nin kontrolünde yaşıyor bu insanlar. Yani onların bilgisi dahilinde olmayan bir noktada bulunamaz Fethullah Gülen. Dolayısıyla burada yapılan şey örgütü, örgütü diri tutmak, örgütün operasyon kabiliyetini sürdürmek. Dolayısıyla FETÖ elebaşını da e, ölürken de işte Barbaros Kocakurt'u veya bir başkasını e, işaret etti diyerek. Çünkü biliyorsunuz bu tür yapılarda, ki bunu mesela kısa süre önce biz Menzil grubunda gördük, e, cemaatinde gördük. Yine İsmail Ağa cemaatinde gördük. Biliyorsunuz e, onlar FETÖ'ye, FETÖ gibi bir yapı olmadıkları için bir tarikat cemaat olarak değerlendirelim. Gerçi Menzil için farklı şeyler de söyleyebiliriz ama e, ne oldu? E, başlarındaki kişi ölünce e, mesela Menzil üçe bölündü. Yine e, İsmail Ağacılar ikiye bölündüler. Dolayısıyla ve işte Cübbeli Ahmet bir süre önce söyledi. Yani işte bu grupların içinde FETÖ'ler, FETÖ'cüler de sızdı dediler. Nitekim e, Hamdullah Öztürk isimli Brezilya imamı, yani bu e, Güney Amerika imamlarından birisidir, önemlidir e, örgütte. E, bolca bu İsmail Ağa cemaati üzerine konuşmalar yaptı. Ör, e, bu cemaati nasıl kontrol altında tutulması gerektiğine dair akıllar verdi uzaktan hem de yayınlar yaparak. Şimdi dolayısıyla bu tür yapılar eğer şeyh birini ya da başındaki kişi birini işaret etmezse dağılma eğilimindeler. Şimdi FETÖ de böyle bir yapı. Eğer FETÖ elebaşı Pensilvanya'da bir gece e, ölü verirse yerine birini işaret etmediğinde liderlik kavgası çıkar.
Hı hı.
Dört, dört ayrı gruptan bahsetmiştim. E, bu e, grup gruplardan bir tanesi dediğim gibi gelenekçiler. İşte bir de yenilikçiler var, bir de operasyon grupları var. Şimdi bu Cevdet Türkyolu, Mehmet Özcan Alman istihbaratıyla, Amerikan istihbaratıyla son derece yakın, örgütün paralarını ellerinde tutuyorlar ve operasyon kabiliyetlerine hakimler. Medya e, bölümlerini onlar yönetiyorlar. Algı operasyonunu bunlar yönetiyorlar. Dolayısıyla bizim karşımızda e, böyle bir cemaat liderinin bir yere götürülmesi, işte e, sağlığından endişe edilmesi veya uyutulması falan değil. Tamamen e, örgütü e, konsolide etmek için. Bakın Fethullahçı terör örgütü neler yapabiliyor? Biz en son Ankara Emniyetinde kaynaklı olarak yaşanan operasyonda gözümüz önüne çıktı. Oradaki işte emniyetin başındaki kişinin çok itimat ettiği bir polis narkotikten bütün belge, bu son Ayhan Bora Kaplan çetesinin belgelerini Cevheri Güven'e gönderdi. Cevheri Güven'in başını çektiği e, operasyonla bir algı yaratıldı. Şimdi Cevheri Güven dediğiniz zaman öyle e, şey yapmayacaksınız, yani e, yabana atmayacaksınız. Çünkü Deniz Baykal kasetini e, piyasaya süren de oydu. FETÖ'cü abilerinin çektiği o Deniz Baykal kasetlerini süren de oydu. Ergenekon balyoz süreçlerinde aktif çalıştı. Nokta dergisini çıkarttı. Orada dezenformasyonlar yaptı. Sonunda gitti Alman istihbaratının kucağına sığındı. Oradan da buraya operasyon çekiyor. Şimdi dediğim gibi bir operasyon kabiliyetleri var. İki, hukuk, hukuk içerisinde varlar. Emniyet içerisinde varlar. Buralarda kumpas kurabiliyorlar. Üç, bakın daha tehlikelisi şu. <clears throat> Kasım ayında, iki bin on altı yılının Kasım ayında Fethullahçı terör örgütü dünya çapında ses getirecek bir olay yaptı. Ne yaptı? Sıradan bir polisi suikastçı haline çevirdi ve Nusracı kılığına giren bir polis memuru, Mert Altıntaş isimli, bu büyükelçi, Rus büyükelçisini öldürdü.
Adeta bir akıncı ruhuyla nice savunma ürününe imza attı.
Henüz abone değilseniz, Türkiye ve dünyadan en güncel haberler için Akıncı Ruhu kanalımıza abone olun. Ayrıcalıklardan yararlanmak için ise kanalımıza katılın.